Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağım. Heh. Gördüğünüz gibi oynuyorum. Ne koyalım? Şuraya koyalım bence. Volkan Master oynayacağım. Bir seviyelik seçeceğim vallahi abi. Çok özür dilerim. Bir alışmam lazım da. Hatta iki tane yapayım. Ben kaçıncı? yedideydim. sekiz, hatta ben yedideyim. ona kadar deneyeceğim. Tamam mı abi? ona kadar deneyeceğim vallahi ben arkadaşlar. Değil mi? sekizde mi? Şimdi Ezgi bastım. Şimdi Ezgi'ne geçecek de. Onu bir, iki, üç, dört. Hadi. Abi o çabuk değdi mi? Çok saçma değil mi hocam? Ya ama. Hocam niye bu bölümü bile geçemezsin? Ya. Çok pis sinirlendim. Bak yok ki yeter. Lan hadi hadi. Buraya bak, ben burayı çok rahat geçiyorum. Bak, bak ben şimdi burayı çok rahat geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat geçiyorum. Bak burayı da çok zor geçiyorum ben. Bak gelmediniz. Zor oldum. Ya! Ben şu an çok pis sinirlendim. Neyse ben bu oyunu oynamayacağım ama. Ne oynayak? Hadi bunu oynayalım. Ama çok az oynayacağım. Ölünce direkt çıkacağım, ondan sonra videoyu kapatayım. TikTok. Dur. Onun burada şey YouTube yazacaktı. Neden şey yoktu? Yok TikTok mu? TikTok video. Yok yok TikTok.
Şimdi ne oynayalım? Speedrun oynayalım. Ya da oynamayalım, boş ver şimdi. Ne yapalım? Speedrun. Um, hadi şunu deneyelim. Yes, ben bu oyunu bu arada dünya rekoru kırdım, beni görüyorsunuz. Ya burada da ölüyorsunuz yani. Ne diyeyim ben yani sizin yani şeyinize. O internetli bir oyun olduğu için biraz kasıyor. Çok yani kusura bakmayın. Da çok pis kasıyor hocam. Ben o adamlar bana kime artistlik yaptığını bilmiyor, biliyor musunuz? Yemin ederim ben bu oyunda çok iyiyim. İyiyim ama yani. Çok iyi değilim. Çok iyi dedim de yani acayip değilim. Ama çok hızlı geçiyordum. Neden böyle yavaş? Ya aman yeter lan. Ne diyor kankam? Abla abla abla. Abla abla abla. Nasıl öldüm lan ben? Bu oyunda aslında ilk ben birinciydim, biliyor musun? Goodbye. Goodbye. Hadi goodbye. Adam olun, bana bulaşmayın. Valla siz... Hayır bunu siz, siz kiminle dalga geçtiğinizi hiç bilmemişsiniz güzelim. Vallahi bilmemişsiniz. Son tur. Ölürsem direkt çıkıyorum. Hı, oyun mu dondu? Bir dakika. Ölürsem çıkacağım. Ya bir çekilin de işte. Ölmeyeceğim, bana ne inat. Gidiyorum. Hocam şöyle bir, bir koydum. Vallahi. Hadi. Hmm, galiba oyun dondu da. Yo, donmadı. Ya bu şurada da ölmezsin ya. Vallahi gidiyordum da ben de. Ölmezsin. Sarı gösteriyor, yeşil çıkıyor. Yani. Hadi. Ya ya. Çok pis küstüm hem de. Goodbye. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Kırmızı ışıklara uyun. Bu kadar. Bay bay.